NATO Genel Sekreterinden Türkiye'ye destek. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya konusunda Türkiye'nin tutumuna destek verdi. NATO Genel Sekreteri, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurularına bu iki ülkenin özellikle terör örgütü P K K, P Y D unsurlarına verdiği destekten dolayı karşı çıkan Türkiye'nin haklı olduğunu söyledi. İsveç ve Finlandiya konusunda Türkiye'nin tutumuna destek veren NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO'nun Haziran sonunda Madrid'de yapacağı zirve öncesinde temaslarda bulunmak üzere otuz Mayıs'ta bu ülkeyi ziyarete hazırlanan İspanyol basınına konuştu. Hiç kimse Türkiye kadar terör saldırısından acı çekmemiştir diyen Stoltenberg, Türkiye önemli bir müttefiktir ve bir müttefikin endişeleri olduğunda bunun ele alınması, sorunun çözülmesi gerekir. Bu her zaman böyle oldu. İsim sorunundan dolayı Yunanistan'ın vetosuyla Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin NATO üyesi olması da on yıldan fazla sürdü örneğini veren Stoltenberg, İspanyol gazetecilerin Kürtlerle terör örgütü P K K özdeşleştirme çabalarına karşı çıkan NATO Genel Sekreteri, Kürtlerden bahsediyorsunuz ama kabul etmeliyiz ki birkaç Kürt grup var ve P K K Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesindeler. İsveç ya da Finlandiya'da olmaları fark etmez dedi. İsveç ve Finlandiya'nın Madrid'de yapılacak NATO zirvesine daveti ülkeler olarak katılabilecekleri ancak Haziran'dan önce Türkiye'nin taleplerine cevap vermezlerse aday ülke olma özlemlerini gidermelerinin zor olacağını anımsatan Stoltenberg, benim hedefim hızlı bir sürecin olması ve bunun için halen zamanımız var diye konuştu.